İstanbul bu sabah profesyonel bir çetenin soygunuyla sarsıldı. Çete 1 milyon 200 bin lirayı çalıp kayıplara karıştı.
Abi ne oluyor abi?
Emniyet teyakkuza geçti. D100 Karayolu Esenyurt istikametindeki gaspçılarla polis arasında amansız bir kovalamaca yaşandı.
Silahlı soyguncular 1 milyon 200 bin lirayla yaklaşık 20 kilometre boyunca kaçmayı başardı.
Alparslan Bey merhaba.
Hoş geldiniz. Evet çocuklar, gelin bakalım. Şimdi size verdiğimiz görev, vereceğim görevi düzgün yapacaksın. Soyacağınız banka, Çatalca'da bir banka. İçerisinde yaklaşık 2 milyon değerinde para var. Ve birçok iş adamının senedi var. Çalışacağınız adam Barbaros Safir. Onunla iletişime geçip planları, detayları onunla konuşacaksın.
Anlaşıldı abi.
Eyvallah.
Barbaros.
Verilecek araç, kaçış güzergahınız hepsi tahtada gözüküyor. Bu delikten girdiğinizde tır sizin kaçışınızı sağlayacak. Arkanızdaki polisler sizi görmeyecek. Ekstra olarak bu soyduğunuz bankayı hızlı soyun. Çünkü polisin gelmesi 3 dakikadan az bir süreç olacak. Şehir dışı olsa da. Barbaros sağlam adamdır ama ukalalığı ve yavaşlığı sevmez. Onun emirlerine uyup onun işini yapacaksınız. Çünkü işin erbabı o. Hadi çocuklar hızlıca bu işi halledin. Cebimize para girsin.
Emredersin abi.
Bu paralarla daha çok silah alacağız.
Eyvallah
Hadi.
Evet Tuğkan.
Şu işi yapalım artık. Alparslan Bey'in verdiği görevi kılçıksız halletmemiz lazım.
Hadi çocuklar konuştuğumuz. Çabuk çabuk. Eller havaya kaldır.
Yatın lan. Yat aşağı. Yat.
Ne oldu?
Tamam sakin olun. Tamam. Yat aşağı. Aşağı yat. Konuşma, aşağı yat.
Tamam sakin olun. Tamam. Abi
ne oluyor abi?
Şakam yok, basarım ben.
Tamam ne istiyorsunuz hemen.
Gel ben de böyle gel.
Konuşma.
Lütfen yapmayın.
Yavrum ben yaşlıyım. Yavrum ben yaşlıyım. Yavrum bırakın gideyim.
Kafanızı kaldırmayın sakın ha.
Yavrum hastayım ben.
Konuşmayın lan, konuşmayın lan.
Polis geldi, polis, polis.
Parayı aldım, parayı aldım. Abi.
Abi lütfen kardeşim var. Annem.
Lütfen.
Polisler!
Sakin olun, sakin olun.
Rehinemiz var! Rehinemiz var! Silahlarınızı indirin!
En ufak hareketinde kafanı sıkarım. Duydun mu beni?
Ayağa kalk. Diğerlerini tutun, diğerlerini.
Kimse kafasını kaldırmasın lan.
Ellerini başının arkasına koy.
İlerle.
Vezneci paraları ver.
Lan kızın silah tutma adamlık mıdır lan?
İlerle.
Ben daha gencim abi. Abi ne olur abi.
Birader kıza silah tutmak adamlık mıdır lan?
İlerle. Sana diyorum bayan, ilerle yoksa kafanı sıkarım.
Tamam, sakin olun, kimseye zarar vermeyin. Tamam, kasadaki bütün
Konuşma lan, konuşma oğlum, basarım kafana mermiyi lan.
Lan.
Elimizde rehineler var.
Abi ben daha gencim abi.
Lan konuşma oğlum, basarım kafana mermiyi lan.
Lan.
Elimizde rehineler var.
Abi ben daha gencim abi.
Susun lan. Ses olun. Susun.
Kızı silah dayamak adamlık mıdır lan?
Bırakın rehineleri, bırakın.
Oğlum basarım kafana lan, konuş.
Araç lazım, bizi takip etmeyin.
Abi ben gencim abi. Ne olur abi.
Rehineyi Bırakın rehineleri, bırakın istiyorsanız yapacağız.
Size şartlarım var.
Bırakın rehineleri.
Size bir şartlarım var. Eğer bizi serbest bırakmazsanız, buradan rahat çıkmazsak bu hanımefendi ve içerideki rehineler ölür. Uzaklaşın. Silahları indirin.
Eğil lan, eğil.
Toplam 6 tane rehinemiz var. En ufak hareketinizde hepsinin kafasına bir tane atarız. Bizi zorlamayın.
Kaç.
Yavrum ben yaşlıyım. Bırakın gideyim yavrum.
Abi ne olur kardeşim.
Yaşlısı mı kalmış lan bu işin? Ben kendimden geçmişim lan.
Tamam tamam.
Osman.
Sakin sakin.
Aracı ayarla Osman. Kenan paraları ayarla.
Ne istiyorsunuz rehineleri bırakmak için?
Salalım rehineleri.
Arkaya araç yerleştirdik. O aracı takip etmenizi istemiyoruz. Arkadaki şahısları götürün. Yoksa hanımefendi ölür. Ve içerideki bütün rehineler ölür.
Abi parayı aldım, beni bırakın ne olur.
Uzaklaşın araçtan.
Abi kardeşlerim.
Araçtan uzaklaş. Yoksa rehine ölür. Rehine gel. Kenan çıkıyoruz.
Abi bize de yazık abi abi kıymayın.
Rehine.
Yaklaşmayın lan.
Osman rehineyi tut. İn araçtan Osman.
Lan niye Osman diye isim veriyorsun?
Ne alakası var Tukan abi?
İsim verme demedik mi sana? Kenan.
Sen niye isim vererek konuşuyorsun?
Uzaklaş. Rehine ölür.
Açılın lan. Açılın lan, basmayanın anasını avradını lan.
Rehineye silah tut. Osman, Kenan rehineye silah tut. Binin araca.
Kenan abi rehineye silah tut. Arabaya
Abi ben daha gencim abi.
Abi ne olur kurtarın.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını siktim, beni almadın diyorum ya. Beni Almadın.
Kemal kalmıyor. Kemal gel.
Tamam tamam.
Bas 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 bas.
Hadi. Takıldı peşimize de.
Camı açın, camı havaya patlatalım, camı aç.
Bas bas bas. Sikik aynasızları geliyor, bas.
Bunda konuşabiliyorum ya.
Yakalanacağız amına koyayım ya.
Lan orospu çocuklar. İki araba daha geliyor, iki araba daha geliyor galiba, aynadan görüyorum. Oha ona ne oldu öyle? Bu neydi öyle? İnanılmaz bir şey oldu arabaya. Neyse devam et, devam et.
Hayatımızı sikecekler.
Baksana askeri araç mı kovalıyor pezevenk.
Sakın maskelerinizi çıkarmayın.
Lan size diyorum size. Bırakın peşimizi.
Bağırıyorum ama.
Havaya sık, havaya sık.
Kenan Kenan camdan havaya sık Kenan.
Bırakın peşimizi.
Kapat.
Kapat kapat.
Oh.
Helal lan sana.
<laughs> İşte bu, atlayın atlayın atlayın.
Atla atla atla.
Aldım kırmızıyı. Devam devam. Motor da var. Kenan atlar, Kenan atlar, Kenan atlar, kapattı.
Lanet olası Kenan, yakalatacaksın. Siz sağdan gidin, biz sol.
Siktimin Kenan'ın koca götüyle binemedi.
Lanet olsun. İyi atlattık ha polisi.
Daha peşimizdeler. Helikopter gönderirlerse hemen yerimizi tespit eder. Hızlıca girmemiz lazım. Barbaros kurtulduk.
Evet Tuğkan gel çabuk hadi.
Abi hadi hadi abi polis gelecek.
Osman şu çantayı alın çabuk kaybolun.
Tamamdır abi, aldım çantayı.
Hadi hadi hadi.
Tamamdır abi. Sür sür hemen.
Oh nefessiz kaldım.
Hadi gidelim. Şu lanet kıyafetini değiştir istersen artist.
Yapıyorum ben. Bak, bayılacağım az kaldı.
Zengin olduk Tuğkan.
Oğlum bundan sonra var ya dünya bizim dünya.
Hadi gidelim. Şu silahı istersen araca yerleştir de gözükmeyelim.
Giderken yerleştiririz, şuradan çıkalım.
Polis!
Siktir. Anasını sikeyim ya.
Tuğkan! Koş! Tuğkan benimle gel.
Dayan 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 sık. <laughs> Çocuklar.